Selamünaleyküm, ben Hasan Uzun. Yeni bir kitap videosuyla daha karşınızdayım. Geçen ay 2020'de okuduğum 114 kitap içerisinden en etkilendiğim 7 tanesiyle alakalı bir video paylaşmıştım. Bununla alakalı güzel dönüşler geldi. Bu yüzden bu tavsiye kitap değerlendirmesi üzerine de videolar çekmeye karar verdim. Bugün de Ocak ayının son günlerindeyiz. Ocak ayında okuduğum kitapları tanıtacağım, biraz bahsedeceğim, alıntı yapacağım. Fakat tekrar söyleyeyim, geçen videoda da söylemiştim. Benim hoşuma giden, çok hoşuma giden kitaplar sizin çok hoşunuza gitmeyebilir. Ya da benim etkilendiğim kitaplardan siz daha fazla da etkilenebilirsiniz. Bu kişiden kişiye ilgi alanına göre değişebiliyor. Kitaplarda genelde kimler okumalı diye de bahsedeceğim. Ona göre çıkarım yapabilirsiniz. Şimdi Ocak ayında 7 tane kitap okudum. Birinci kitap Arayış, Mehmet'in Hikayesi diye bir kitap. Yazarı Mehmet Yıldız, Hayalhanem'den bildiğimiz bir isim. Genelde kitapların akıcı olduğunu söyleyebiliriz zaten Mehmet Yıldız'ın. Roman tarzında bir kitap. Mehmet adında bir çocuğun kısacası hidayet öyküsü diyebiliriz. Çok akıcı, güzel bir kitap dediğim gibi. Buradan ben birkaç alıntı yapmak istiyorum. Böyle kitapta şu tarz böyle sarı sarı bazı sayfalarda güzel notlar var. Her sayfada değil ama bazı sayfalarda bu var. Bunlardan mesela bir tanesini okuyayım. Çok hoşuma gitmişti. Gerçekleşmeyen her şeyin arkasında Allah'ın murad ettiği bir hayır vardır. Unutmamak lazım. Yine başka bir sayfada aynı sarı not. Olmuş olan, olacak olanlar arasında en hayırlı olandır. Bir de burada güzel bir benzetme yapılmış. Diyor ki, hasta bir çocuk doktoru çağırsa ve bana şu masanın üstündeki ilacı ver dese, doktor ona üç şekilde karşılık verebilir. Bir benzetme yapılıyor dua ile alakalı. Çocuk kanserse ve istediği ilaç da kanser ilacı olup ona faydalıysa, doktor çocuğa aynen istediğini verir. Yok, çocuğun başı ağrıyor ama çocuk kanser ilacını istiyorsa, doktor bu sefer onun baş ağrısına iyi gelecek, onun için istediği ilaçtan daha faydalı bir ilaç verir. Veya çocuğun ilaca ihtiyacı yoktur veya alacağı ilaç ona zarar vereceğinden doktor o ilacı ona hiç vermez. Yani Cenab-ı Allah'ın bizim dualarımıza verdiği karşılık üç şekilde olur deniyor genelde. Burada da çok güzel somutlaştırarak örnek verilmiş. Kitabı okuyanlar güzel tefekkür edebileceklerdir. Ben özellikle ortaokul sonlardan itibaren lise, üniversite daha yüksek yetişkinlere yönelik tavsiye edebileceğim bir kitap, hem akıcı olsun hem öğretici olsun derseniz Arayış Mehmet Yıldız tavsiye ediyorum. Şimdi ikinci kitaba geçeceğim. İkinci kitap Güldüren, Düşündüren ama Utandırmayan Fıkralar. Kitabı Hayat Yayınlarından yeni çıkan bir kitap. Bu yine İsmail Özcan'ın. Şimdi kitabın ismini gördüğüm zaman beni oldukça heyecanlandırdı. Çünkü fıkra ile çok ilgili bir insanım. Fakat biraz müsbet fıkralar olması gerekiyor. Hem kaliteli hem de bel altına inmeden anlatılabilecek fıkralar olması gerekiyor. Böyle dost meclislerini şenlendiriyor. Konferanslarda, sohbetlerde böyle araya serpiştirdiği zaman çok güzel etki yaratıyor.
O yüzden kitabın ismi beni çok heyecanlandırdı. Hemen aldım. Kitabın içinde birçok fıkra var. Ama şöyle söyleyeyim, oldukça kaliteli diyebileceğim fıkra sayısı 6-7 tane falan. Genel anlamda tabii belki fıkra, kendi açımdan söyleyeyim, fıkra haznemin geniş olmasından dolayı bazı şeyler sürekli duyduğum, bildiğim fıkralardan belki olmuştur. O yüzden beni heyecanlandırmamıştır. Ama gerçekten ismindeki gibi bel altına inmeden anlatılan çok güzel fıkralar var. 6-7 tane üst düzey kalitede fıkralar var. Bunun dışında da iyi kalitede yine fıkralar da var. Tavsiye edebileceğim bir kitap fıkra ile ilgileniyorsanız. Buradan güzel bir fıkra okuyacağım. Anadolu'nun büyük şehirlerinden birinin en büyük camisinin imamı caminin ihtiyacı olan şeyleri cemaatten para toplayarak değil de şehirdeki çeşitli mağazaların ve imalathanelerin reklamını yaparak temin edermiş. Söz gelişi camiye bir kitaplık lazımsa şehirdeki iyi bir mobilyacıya gider. Sen bizim camiye şu ebatta güzel bir kitaplık yap, ben de cuma günü en kalabalık saatte senin reklamını yapayım dermiş. Kitaplık yapılıp geldikten sonra da sözünü tutar, vaaz arasında reklamını yaparmış imam. Ne dermiş? Ey cemaat, din işlerine dünya işleri kadar önem vermiyorsunuz. Size de şimdi desem ki hangi durumlarda sehiv secdesi yapılır çoğunuz bilmezsiniz. Ama bu şehrin en iyi mobilyacısı kimdir diye sorsam hemen hepiniz falan caddede falan numaradaki falan mobilyacı diye cevap verirsiniz. Bunları bilmek elbette yanlış değil ama bunlar kadar din işlerini bilmek gerekir diye bir reklam yapmış. Güzel fıkralardan bir tanesiydi. İsmail Özcan'ın güldüren, düşündüren ama utandırmayan fıkralar. Şimdi şöyle bir seri çıktı. İki kitabı birden göstereceğim. Her güne bir öykü, 10 adet çıktı bu seri. Ben iki tanesini almak istedim. Bunların alt başlıkları var. Öğretmen ve öğrenci öyküleri. Birisi mizah ve tebessüm öyküleri. Yazı puntoları biraz büyük. Şöyle göstereyim. Yani ortaokuldan itibaren herkesin rahatlıkla okuyabileceği, yetişkinlerin de okuyabileceği yine öyküler. Yani çok çabuk biten kitaplar bunlar. Yetişkin insanların özellikle öykü haznesi genişse bildikleri hikayeler de var burada. O yüzden bazıları bana çok basit geldi ya da çok tanıdık geldiği için pek etkilemedi. Ama çok güzel yine öyküler de vardı. Mesela yine bir tanesini okuyacağım. Sokrates'in yanına bir genç gelerek bilgiye nasıl sahip olabileceğini sordu. Filozof onu su dolu bir havuzun yanına götürüp kafasını suyun içine soktu ve bir süre de orada tuttu. Genç biraz çabaladıktan sonra kendini kurtardı. Sokrates ona kafası suyun içindeyken en çok ne arzu ettiğini sordu ve şu cevabı aldı: hava. Filozof işte dedi, eğer kafan havuzun içindeyken havaya olan ihtiyacını hissettiğin derecede hayatta bilgiye olan ihtiyacını hissedebildiğin zaman onu öğrenmek için bir yol bulursun. Çok güzel aslında bir öykü. Neden? Bunu dini anlamda da düşünebiliriz. Kur'an ve sünnet Olan ihtiyacımızı ne kadar iyi anlayabilirsek dinimizi öğrenmeye ya da kitap okumaya diyebiliriz. Bunu ne kadar hissedersek o kadar o iş bize kolaylaştırılır. Mesele onu ihtiyaç olarak görebilmekte. Bizim genelde sıkıntımız bilgiye, Kur'an'a, sünnete diyeyim ya da kitap okumaya ihtiyaç hissetmem. Benim ihtiyacım yok, böyle de olur gibi düşünmemiz. O açıdan güzel bir öyküydü. Beşinci, ikisini birden tanıttığım için. Beşinci hormon bozucular. Profesör Doktor Atilla Büyükgebiz. Ben açıkçası sağlık sektörüyle, gıda sektörüyle ilgileniyorum. Çok bu yönde kitap okumaya çalışıyorum. Nasıl sağlıklı beslenirim, nasıl sağlıklı olurum gibi. Çünkü bu can bize bir emanettir. Herkesin beslendiği şekilde, herkesin yaşadığı tarzda yaşamamız gerekiyor. Bunun için bu tarz kitaplar okuyabiliriz. Bu noktada çok kitap okudum. Bu kitap çok böyle beni etkiledi diyemem ama güzel bir kitap. Burada da işte hormonlarımızın bozulmasına vesile olan gıdalar ya da işte kimyasal maddeler vesaire bunlardan bahsediliyor. Çok kalın değil. 100 sayfa civarında bir kitap. Yine kısa sürebilecek bir kitap. Burada çok altını çizdiğim yer olmadı ama buradan size birkaç tane yine okumak istiyorum. Parfümler ticari olarak üretim aşamasında formülleri saklanan maddelerdir. Fakat yine de fitalatların bunlarda kullanıldığını biliyoruz. Fitalatın ne olduğunu uzun uzun tanıtıyor. Sıkıntılı bir madde. Bu yüzden parfümlerle alakalı doğal parfümlerin tercih edilmesi alakalı bir bölüm var. Sadece bunu söylemiş olayım. Günlük hayatta ilgili pratik bilgiler bulabileceğimiz yine bir kitap. Hormon bozucular. Günümüzde özellikle çocuklarımızda çok fazla gördüğümüz sıkıntılardan birisi hormon bozuklukları. Bununla ilgili güzel bir kitap tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim 6. kitap Değişen Beynim ya da Değişen Benim, Sinan Canan. Bu kitabı şu anda bitirmek üzereyim. Bitmedi tamamen. Bu kitabı bana dostum Hüseyin Öztürk tavsiye etmişti. Ona da selam olsun. Zaten ilgilendiğim bir alandı. Benim çok çok hoşuma gitti. Kitabın genel felsefesi şu. Beynimizin nasıl, hangi mantıkla çalıştığını anlatıyor kitap boyunca ve bende hayranlık uyandırdı beynin çalışması. Gerçekten tefekkür edebilecek insanlar için mükemmel bir anlatım. Beyin gerçekten çok karmaşık bir organ ve son yıllarda yavaş yavaş anlaşılmaya başlanan ama büyük bir kısmı anlaşılamayan bir organ. O noktada benim çok ilgimi çekti ve yeni bilimsel çalışmalardan da bahsediyor. Mesela kendi bahsettiği bir şey var. Yeni doğmuş civcivlerin haç işaretinden korktuklarını duydum diyor. Ben de bir deneyemeye karar verdim diyor. Haç işareti şeklinde bir kağıt, karton kesiyor ve civcivlerin üzerinde böyle uçuruyor. Böyle üstünden geçiriyor ve civcivler haç işaretini gördükçe sağa sola kaçışmaya başlıyorlar. Hepsi böyle. İlgisini çekiyor. Yazar kendi anlatıyor. Daha sonra haç işaretinin tam tersi şekilde bir de uzunluk kısalık olarak ikisini yer değiştirerek yapıyor. Bunu yaptığı zaman ise civcivler hiçbir şekilde etkilenmiyor. Kendileri orada gagalamaya devam ediyorlar. Sağa sola hiçbir şekilde etkilenmiyorlar.
Burada şunu bahsediyor. Kartallar vesaire böyle avcı hayvanların gölgesi haç işaretine benzer. Baş, boyun, kanat baktığımız zaman. İşte civcivler doğuştan beynine bu refleks yüklü olarak doğuyorlar diyor. Çünkü hayatta kalmaları için. Evet, bu mükemmel bir şey mesela. Cenab-ı Allah'ın bunu onlara vermesi çok mükemmel bir şey. Mesela bu açıdan düşünebiliriz. Burada mesela bir düğmemizi iliklememizi bile yazar 4-5 sayfa boyunca anlatmış. Beynimizde neler oluyor, ne yapıyor beynimiz diye. Yani basit bir düğme iliklemede bile beyin milyonlarca işlem yapıyor. Bunu gördüğünüz zaman gerçekten şok oluyorsunuz ve beynin kıymetini daha iyi anlıyorsunuz. Beyinde bir mekanizma var. Dopamin salgılama merkezi var. Bir sıçanın beynindeki bu merkeze bir kabloyla bir bağlantı yapıyorlar ve o bağlantının ucunda bir pedala bağlıyorlar. Bu pedala sıçan her bastığı zaman beynindeki o dopamin salgısı ödül merkezi aktif oluyor. Tabii hoşuna gidiyor. Tabii ilk başta bilemiyor. Tesadüfen, tevafuken bastığı zaman pedala oradaki şey aktif olunca yavaş yavaş pekiştiriliyor ve sıçanın bu tabii çok hoşuna gidiyor. Ödül merkezinin beyninde aktif olması için. Ona basıp duruyor pedala. Ve öyle bir hale geliyor ki bu sıçanlar artık sürekli o pedala basıyorlar. Bütün hayatı o oluyor. Birçok sıçan burada açlıktan, susuzluktan ölene kadar bu pedala bastıkları, pedalın başından ayrılmadıklarını söylüyor yapılan deneyde. Gerçekten çok ilginç ödül mekanizması. Buradan işte internet ve sosyal medya, telefon bağımlılığında işte orada bildirim beğeni geldiği zaman beynimizde dopamin salgılanıyor. Bunun üzerinden bununla kıyas ederek internet bağımlılığını da telefon bağımlılığını da düşünmemiz gerektiğini söylüyor yazar. Bunu özellikle beyinle alakalı ilgisi olanlar ya da vücudumuzun nasıl çalıştığıyla alakalı ilgisi olanlar, tefekkür edebilecekler mutlaka okumalı. Sinan Canan zaten bu alanda çalışan bir insan. Tam bilmiyorum ünvanı vesaire var mı ama beyinle alakalı birkaç kitabı daha var bildiğim kadarıyla. Onları da okumayı düşünüyorum. Gerçekten mükemmel diyebileceğim nadir kitaplardan birisi. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Sindire sindire okunabilecek bir kitap. Roman gibi değil. Sonuçta bilgiler içeriyor. Altını çize çize gerekirse notlar ala ala okunabilecek bir kitap. Son kitabımız Kudüs, Orta Doğu'nun Kalbi kitabı. Mustafa Usta Soner Demirsoy'un hazırladığı bir eser. Kudüs'le alakalı görsel olarak detaylı bilgi verildiği, aynı zamanda yazılı bilgi verildiği şöyle bir örnek sayfa göstereyim mesela. Hemen hemen her iki sayfasından birinde fotoğraf var. Kudüs'ü çok güzel anlatan bir kitap, ayrıntılarıyla, detaylarıyla. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın Kudüs'te olduğunu biliyoruz. Ama Mescid-i Aksa'nın daha neresi olduğunu bile bilmeyen, o sarı kubbeyi Mescid-i Aksa zanneden birçok insan var. Ondan tutun da birçok bilgiyi bu kitapta vermiş. Kudüs'le alakalı bilgisi olan, ilgisi olan daha doğrusu, bilgi edinmek isteyen, daha çok bilgi edinmek isteyen, benim vardı mesela ama buradan da bilgiler edindim bayağı bir isteyen insanlara bu kitabı da tavsiye ediyorum. Kitaplarımız bunlardı. Ocak ayında 7 adet kitap okuduğumu Ve bunları sizlere tanıttığımı belirttim. İnşallah tabii şu var, bunu izleyenler ya her ay 7 kitap mı okuyorsun diyebilirler. Bu değişiyor. Bu ay 7 oldu. Önümüzdeki ay 3 olabilir, 2 olabilir, 8 olabilir, bilemiyoruz. Önemli olan okunan kitap sayısından ziyade okunan kitapların içeriği ve onlardan bizim ne kadar istifade ettiğimizdir. Herkese bol okumalı güzel günler diliyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm.